Bir öyle bir şikayetçiydi ama muhtemelen kendiyle alakalı durumdur.
Evet. Başlayacaksak sözü bırakalım biz.
Evet. Evet Onur, sen de varsan.
Galaxy Futsal V4 Şampiyonlar Ligi'nde B grubu son yarı finalistini belirleyecek maç EGM Avrupa CR Flamengo maçı başladı. Heyecan dorukta Galaxy Futsal V4 Stadyumunda heyecanla son finalisti bekliyoruz. CR Flamengo'nun kadrosunda kalede Dük, Petrol Jazz, Aydonov ve ileride Unfeatured'ı izliyoruz. EGM Avrupa'da kalede Jig, Festi, Adilson ve forvette de Stig'i izleyeceğiz.
EGM Avrupa'dan bir değişiklik gelmiş bu arada.
Adilson,
Mar yerine Jake dahil olmuş. Jake de bu turnuvada.
evet, bir önceki maçta EGM Avrupa'nın kalesinde Mar vardı. Bu maçta kalede Jig'i izliyoruz EGM Avrupa'da. Şimdi Aydonov aldı aşağıya. Unfeatured'ı gördü. İyi bir şut pozisyonu yakalayamadı orada. Jig Felicity'ye açıyor topu. Felicity, Stick, Adilson ileri gönderdi. Top Dük'e kadar geldi. Dük şimdi Aydonov'a gönderiyor. Aydonov iyi bir kontrol. Petrol'e doğru gönderdi. Petrol Jazz. Jig giriyor araya. Jig Unfeatured'da bir köşe mücadelesinde. Unfeatured çekti topu, geriye doğru aktaramadı. Stick şimdi aşağıya bıraktı Felicity. Felicity'den Adilson'a. Adilson çekemedi. Tekrar dolduruyor. Kalecisine dönmek zorunda kaldı. Şimdi Unfeatured birebir pozisyon aşağıya gönderdi. Aydonov şut pozisyonu bulamadı. Top Dük'e kadar geldi. Dük Aydonov'a, Aydonov'dan Dük'e. Aydonov Felicity giriyor araya. Felicity şimdi EGM Avrupa atağını izliyoruz. Tehlikeli bir pozisyon olacak mı diye beklerken top EGM Avrupa kalecisine kadar geri döndü. Lig'den Adilson'a. Aydonov geriye bıraktı topu. Petrol Jazz, Dük, Unfeatured'ı buldu. Aydonov şimdi birebir geliyor. Jig'de kaldı top. İlk yarıda 2,5 dakika geride kalmış durumda. Şimdi Unfeatured yine birebir geliyor. Jig yine başarılı. Felicity. Unfeatured girdi araya. Unfeatured aşağıya aktaramadı. Jig Felicity oynadı yukarıya doğru. Felicity'den tekrar Jig'e. Şimdi Adilson. Adilson Jig'i bulamadı. Ama bir hata. Adilson'da kaldı top. Adilson ağları buldu. İlk gol EGM Avrupa'dan geldi. Dakika 3'e girerken EGM Avrupa CR Flamengo karşısında 1-0 öne geçiyor. Felicity. Felicity topu çaldı. İleri aktardı topu. Top Dük'e kadar geldi.
Dük Adilson mücadelesi. Şimdi Aydonov'u buldu. Aydonov'dan bir çalım. Unfeatured, Jik. Felesti'de kaldı top. Felesti kalecisine döndü Jik. Adilson ikili mücadele orada omzu koydu rakibine. Felicity geliyor. Felicity şutu denedi. Stick şimdi. Stick bir şut daha Dük kurtarıyor. Tekrar EGM Avrupa atağa devam ediyor. Adilson geriye bıraktı Felicity. Felicity Petrojas dokundu orada topa. Adilson çekti. Felicity'yi buldu ama arkasında kaldı top. Üst üste EGM Avrupa şutları, atakları izledik. EGM Avrupa bu maçı çok istiyor. Şimdi Dük'te top. CR Flamengo savunması bu dakikalarda çaresiz derken bir şut da direkten döndü. Adilson'dan geldi şut. Adilson şimdi City'yi göremedi. Uzaklaştırmaya çalışıyor CR Flamengo. Yine Adilson kaleciyle karşı karşıya, Dük kurtardı bu şutu da. Şimdi Dük açtı. Jig'e kadar geldi top. Jig Unfeatured'dan bir müdahale. Felicity Adilson yukarı bıraktı. Unfeatured geldi. Petrojas'a aktardı. Şimdi Stick aldı. Stick geliyor. Stick'ten Adilson'a doğru top. Dük aşağıya gönderdi. CR Flamengo şu anda bu ataklara karşı çaresiz. Topu uzaklaştıramıyorlar. Felicity şimdi bir orta daha geldi. Buna da Dük müdahale ediyor. Petrojas. Dük geldi orada. Topu çekmeye çalıştı. Felicity'den bir şut. Adilson'a çarpıp top yönünü değiştirdi. Kaleye gitmedi. Kale boştu. Tehlikeli bir şuttu. Adilson. CR Flamengo bir türlü uzaklaştıramadı topları. Adilson'dan bir orta. İyi bir orta olmadı. Stick geldi şimdi doldurdu. Dük Felicity mücadelesini izliyoruz. Stick de katıldı bu mücadeleye. Şimdi Unfeatured birebir geliyor. Bir şut çekti. Jig pikselinden geçti top. Kaleyi bulmadı. Şimdi Stick de Adilson 2'ye 1 geliyorlar. Petrol de geriye dönme çabasında Adilson. Adilson'dan Felicity'ye yine arkasında kaldı top. Jig çekiyor. Felicity'ye bıraktı aşağıda. Jig'den bir pas. Şimdi Adilson'a. Adilson orta geldi. Stick. Stick direğin yanından dışarı çıktı top. Fakat atak devam ediyor. Adilson. Şimdi Stick'te top. Stick şut gelmedi. Aydanov'a doğru bir pas attı. Stick tekrar doldurdu. Adilson.
CR Flamengo savunma üçlüsü çok çaresiz kaldı şu ana kadar. Uzaklaştıramıyorlar topları. Dük çekti topu duvardan. Unfeatured'ı buldu. 2'ye 1 geliyor CR Flamengo. Jig başarılı bir müdahale. Jig araya giremeseydi 2'ye 1 çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Şimdi Adilson Jig'e bıraktı. Jig'den Felicity'ye. Stig'e bıraktı. Stig Felicity'ye bir pas. Adilson içeride boş. Adilson direği zorladı. Fakat araya giriyor. Şimdi Aydonov bir roket denedi. Yeterince kavisli gitmedi bu top. Dük. Dük Stig mücadelesi. Top Petrol'e kadar açıldı. Petrol. Adilson girdi araya. Yine bir EGM Avrupa atağına dönüşecek gibi pozisyon. Felicity yukarı açtı. Stig şu anda Adilson'u buldu. Ve ilk yarı tamamlandı. İlk yarıda EGM Avrupa 1, CR Flamengo 0 skoruyla ilk yarıyı tamamlıyoruz.
Gerçekten isteyen taraf biraz daha belli oluyor. Flamengo defans tarafında kötü ama ileride daha iyi olmasını beklerdim. Şu ana kadar çok bir oyun üstünlüğünü kabul ettirilmiş değil.
İkinci yarıda herhangi bir değişiklik olmayacak sanırım. İkinci yarıya EGM Avrupa'nın vuruşuyla başlıyoruz. Adilson Jig'e bıraktı. Jig'den Stig'e, Felicity. Felicity. Top Dük'te. Dük açıyor Felicity. Unfeatured'dan Aydanov'a. Aydanov Petrol'e çarptırmaya çalıştı. Başarılı olmadı bu top. Jig şimdi Adilson'a gönderdi. Adilson Stig'e bıraktı. Stig yukarı doğru çevirdi. Felicity koşuyor. Dük yetişti. Şimdi Felicity Dük mücadelesini izliyoruz. Petrol geriye attı topu. Felicity de kaldı. Felicity aşağıya doğru aktarma düşüncesi. Stig boştu ama Unfeatured girdi araya. Uzaklaştı top. Flamengo atağına dönüşmek üzere pozisyon. Şimdi Unfeatured Petrol'de bir tusu denemesi başarılı olmadı. Aydanov geliyor. Direkt dibinde Adilson çok iyi marke etti rakibini orada. Unfeatured'dan Dük'e. Dük aşağıya gönderdi Aydanov. Unfeatured'ı bıraktı. Kalecisine döndü tekrar. Şimdi top Petrol'de. Aydanov geliyor. Aydanov'dan bir şut geldi ama Jig başarılı bu pozisyonda.
Stick'ten güzel bir çalım. Adilson'a aktardı. Adilson Stick'i bekledi. Bıraktı <laughs> ama pas geçmedi. Adilson sabırla bekledi Stick'in takım arkadaşının gelmesini. Şimdi sete döndü hücum. EGM Avrupa atağı, Stick kontrol edemedi topu. Stick şimdi aşağıya gönderdi. Jik geldi. Jik açıyor oyunu. Adilson kale boş. Adilson boş kaleye topu yuvarladı ve EGM Avrupa'nın ikinci golünü kaydediyor CR Flamengo karşısında. Gerçekten Adilson'u bomboş bıraktılar. Takım arkadaşları Adilson'a çok güzel boşluk bıraktı. Adilson'a sadece topu kaleye yuvarlamak kaldı. Şimdi Adilson Felicity'ye bıraktı. Felicity Adilson'a attı. Geri döndü. Felicity Stick'i buldu. Bir şut daha geldi. Dük kurtarıyor. EGM Avrupa ataklara devam ediyor. Tehlikeli de pozisyonlar buldular. Flamengo bir cevap veremezse turnuvaya veda edecek. Şimdi Dük. Top Adilson'da kaldı. Dük. Stick giriyor araya. Jik geriye oynadı. Felicity. Petrojaz araya girmeye çalıştı fakat top yine EGM Avrupa'da. Felicity Unfeatured basıyor. CR Flamengo köşede sıkıştırmış durumda rakibi. Petrol topu kurtarmaya çalışıyorlar. Jik başarılı oldu. Stick şimdi Dük'le karşı karşıya. Stick bir şut şansı yakalayamadı orada. Petrol aşağıya aktardı. Aydanov. Aydanov çekti. Unfeatured'da bir pas ve mükemmel bir gol geldi. 3'e 1 geliyordu. Bir kontra atak yakaladı CR Flamengo. Skoru 2-1'e getirmeyi başardılar. Şimdi Felicity ileri attı Adilson. Tekrar Unfeatured'da kaldı top. Petrol tekrar Unfeatured'da. CR Flamengo atak yapmaya çalışıyor. Şimdi Adilson birebir Dük'le ileri gönderdi. EGM Avrupa'nın yerleşmesini bekliyor. Şimdi Unfeatured birebir geliyorlar. Petrol de geldi. Petrol'den hatalı bir pas geldi orada. Şimdi Petrol. CR Flamengo biz daha bitirmedik bu maçı dedi. Şimdi Felicity kale boş bir şut. Dük yetişti topa. Arkasında da Adilson vardı. Bir hata gelmedi Dük'ten orada. Bir şut daha geldi. Bu sefer Aydanov müdahale etti topa. Aydanov, Felicity, Petrol, Felicity ve Aydanov orada bir üçlü mücadelede.
Bir anlaşmazlık oldu CR Flamengo takımında. Şimdi Stick Dük mücadelesini izliyoruz. Geriye döndü Felicity. Adilson'dan Felicity'ye Stick, Dük. Felicity'den bir pas. Adilson içeride boş ve golü yaptı. Adilson penaltı noktasında topla buluştu ve sol çapraza doğru göndererek golü buldu. Şimdi skor 3-1 oldu aynen. Dük Petrol'e bıraktı. Unfeatured. I don't know, I don't know bir orta. Adilson girdi araya. Tehlikeli bir pozisyon. I don't know. Yetişemedi orada. Kurtardılar. EGM Avrupa golü kurtardı. Şimdi I don't know tekrar yükleniyor. CR Flamengo, Felicity girdi araya. Felicity'den City'ye, kale boş. Stick kaleyi görebilecek mi ve Stick EGM Avrupa'nın dördüncü golünü atıyor. Skor şimdi 4-1. Artık maçın son 1,5 dakikası içerisindeyiz. CR Flamengo eğer turnuvaya devam etmek istiyorsa 3 gol bulmalı. En az 3 gol bulmalı hatta. Jig Felicity'ye. Unfeatured Aydonov'a. Aydonov'dan bir şut. Direkte kaldı top. Stick'ten Jig'e. Jig ileri vurdu Felicity. CR Flamengo ataklara çıkmaya başlamışken geride de biraz kontrolü kaybetti. Ve fark birdenbire açılmış oldu böylelikle. Petrol'den Aydınova Unfeatured bir gol daha buldu CR Flamengo. Şimdi skor 4-2 oluyor. CR Flamengo yetişebilecek mi artık? Maçın da son bir dakikasına giriyoruz. Felicity'den ileri doğru bir top Dük. Aydonov yukarı açtı. Petrol'den Unfeatured'da yine 2'ye 1 geliyor. CR Flamengo ama Stick orada araya girdi. Pozisyonun tehlikeli olmasını engelledi derken Adilson'a açıldı top. Kale boş. Adilson topu kaleye yuvarladı ve skoru 5-2'ye getirdi. CR Flamengo artık savunma derinliğine çok önem vermiyor. Tamamen gole odaklılar. Bu da hatalara mal oldu. Felicity geliyor. Stick, Stick aşağıya oynadı. Felicity bir golde ben atayım dedi ama Dük müsaade etmedi. Maçtaki son 30 saniyenin içerisindeyiz. Galaxy Futsal Şampiyonlar Ligi B grubunda son finalist 20 saniye sonra belli olacak. Dük. Dük'ten Unfeatured'a 2'ye 1 geliyor yine Flamengo. Aydonov'a aktardı. Aydonov çekmeye çalıştı. Stick yetişti. Artık maçtaki son 5 saniye ve maçı bu şekilde tamamlıyoruz. Toplam skor EGM Avrupa 5, CR Flamengo 2. Şampiyonlar Ligi'nde playoff'lara kalan B grubundaki son takım EGM Avrupa oluyor.
Evet, bu çekişmeli maçta kazanan taraf EGM Avrupa olup